Merhabalar, düz iple ilgili bir sorumuz vardı. Hemen nereden yaptığımı aktarıyorum size. Aquamark alanındayız. P Marker Plot. Çift tıklıyorum. Eğer burada düz ip çiz alanın yanındaki kutucuk tikli değilse düz ip çizmez. Eğer burada tik görürseniz, tiklersek kaydetmek istiyor musunuz dedi çıkarken. Evet dedim. Artık çizimlerimizde düz ipi görebiliriz. Bu şekilde ayarlamanız lazım. Ayrıca düz ip demişken bir de kalıp içerisinde mesela şunu yapıyoruz bazen. Değiştir, döndür. Kalıbı döndürüyorum. 90 derece döndürelim. Bakın düz ip kalıpla birlikte döndü. Düz ipi buradan ana PDS alanından düzeltmek için de değiştir, düz ip. Burada düz ipi düzelt seçeneğimiz tikli olacak. Düz ip çizgimiz üzerine bir kere tıkladığım zaman düz ipimiz düzelmiş olacak. PDS alanında düz ip değiştirin içinde işlemlerimizi buradan yapıyoruz. Aquamark alanında ise Plotter'dan çıktı aldığımız zaman düz ipin gözükmesi için P Marker Plot çift tıkladık. Düz ip çizin yanındaki kutucuk tikli olması gerekiyor. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.